Selamlar Fatih Bey diyerek başlayacağım ve Fatih Bey'in de selamlar Emre'cim dediği bir yayın olmayacak. Çünkü Fatih Bey'in tutukluluğunun on dokuzuncu günü. Şimdi ise yine Fatih Bey'in Silivri'den notlarını sizlerle paylaşıyorum. Selamlar Emre. Sana, bizi izleyen herkese güzel, keyifli bir gün diliyorum. Anası ağlatılan bir ülkede olabildiğince. Sabah haberleri izliyorum. Kartalkaya duruşması. Orada yargılanmasına A K P iktidarının izin vermediği bürokratları düşünüyorum, deli oluyorum. Zeytinlikleri yok etmeye yönelik yasadan vazgeçmeyen ve ülkeyi üç beş müteahhide peşkeş çekmekten utanmayan iktidarı izliyor, deliriyorum. A K P'li belediyelerin belediyelere musallat ettiği hırsızlarla çalışmaya devam eden C H P'li belediyelere uygulanan adaletsizliği görünce deliriyorum. on yıl önceki yirmi bin T L'lik yolsuzluk iddiasından Zeydan Karalar'ı, şehri için kendini paralayan Abdurrahman Tutdere'yi tutuklayan ama belgeli yolsuzlukları iktidar tarafından kapatılan milyar dolarlık hırsızlık yapmış A K P'li belediye başkanlarına dokunmayan sözde yargıyı gördükçe deliriyorum. Netanyahu'nun ortak dostları Trump'ı Nobel'e aday gösterdiğini öğreniyor, deliriyorum. Delirecek o kadar çok şey var ki programı bunlarla bitiririz. Süremiz yetmez. En iyisi ben sana güzel bir şey anlatarak başlayayım. Anlatacaklarıma inanmakta güçlük çekeceksin, ben de çektim. Biliyorsun, önceki hafta avluma düşen bir kuş yavrusunu ve onu nasıl besleyip uçurmaya çalıştığımı ve üç günlük uğraştan sonra uçmayı başarıp kurtulduğunu anlattım burada. Bu hafta dört gündür her sabah avlu kapısının hemen yanında bir böcek ölüsü bulmaya başladım. İlk iki gün anlamadım. Sonra herhalde yuvaya getirirlerken düşürüyorlar diye düşündüm. Ama buranın tam üzerinde bir kuş yuvası da olmadığı için tam anlayamadım. Ve dün sabah çok ilginç bir olaya tanık oldum. Sabah altı otuz sıralarında camdan avluya bakarken bir serçe avluya kondu. Birkaç adım zıpladı ve her gün böcekleri bulduğum noktaya ağzındaki irice çekirgeyi bırakıp gitti. Bu sabah da aynı şeyin tekrarlandığını görünce anladım. Kuş yavrusuna yardım ettiğim için bana hediye getiriyordu. Böyle bir şey mümkün mü bilmiyorum. Bir kuşun bunu düşünecek aklı var mı emin değilim. Ama aklıma başka bir şey gelmiyor. Uzmanlar belki bir şey söyler. Sen de bana iletirsin. Gündeme gelirsek. Dünkü mektubumda benim bunları anlattığım sırada Karalar ve Tutdere'nin duruşmalarının henüz sonuçlanmadığını ama tutuklanacaklarından kuşkum olmadığını yazmıştım. Dediğim gibi oldu. Kendini siyasetin emrine vermiş bir yargı tarafından tutuklandı Zeydan Karalar. Artık ciğerini bildiklerimiz bizi yanıltmadı. Seçilmişleri atanmışlara yedirmeyiz diyerek başa geçenlerin gücü ellerine aldıkları anda yapmaya başladıklarını onlar adına utanarak izliyoruz. Bu yola sapan iktidarlar asla iktidar kalamıyor ama büyük acılara sebep olup öyle gidiyorlar. Bunlar da öyle olacak. Bu zulüm ve hukuksuzluk bunun göstergesi. Önceki gece Sözcü T V'nin on günlük karartma ya da susturma öncesi son yayınını izledim. Gözlerim doldu. Siyasetten büyük destek vardı. Hakiki gazetecilerden destek vardı. Şimdi artık on gün boyunca gerçek haberleri sadece Halk T V'den izleyebileceğim.
Ama Özlem Gürses'i rengarenk Troyes piece'lerini ve en kötü haberi verirken bile yüzündeki o şen tavrını göremeyeceğim. on gün geçer ama bu hukuksuzluk unutulmaz. Kanser hastası, ağır kalp hastası tutukluları cezaevinde tutan vicdansızlığın unutulmayacağı gibi. Bu gaddarlık tarihine geçer ve silinmez. Şunu da söyleyeyim. Sözcü T V ekibi on gün boyunca konuğumuz olabilirler. C H P'liler ve muhalifler Adalet Bakanı Tunç'a sesleniyorlar. Ben de diyorum ki Adalet Bakanı'nın tüm bu olan biteni engelleyecek gücü ya da yetkisi var mı? Bırak yetkiyi, acaba haberi var mı? Ben sana bunları yazar yazdırırken İ B B'ye yönelik operasyonlar tutuklu savcıların şoförlerine kadar gitti. Belli ki delil bulamayanlar belki otomobilde bir şey duymuştur diye itirafçı olurlar umuduyla gözaltına alınıyor. Meğer turbun büyüğü makam şoförleriymiş. Dünün konularından biri de Devlet Bahçeli'ydi. Öyle bir konuştu ki ben hiçbir şey anlamadım. Ama herkes kendine göre hak verdi, doğru söylüyor dediler. Benim anlayabildiğim tek şey belediye başkanları ile ilgili davaların T R T'den yayınlanmasına destek verdiği oldu. Bunun dışında masumiyet karinesi dedi ama bu karineyi ihlal eden cümleleri de yine kendi söyledi. Belli ki M H P liderinin kafası karışık. Durduğu yer ile durması gerektiğine inandığı yer arasındaki tutarsızlık sözlerine de yansıyor. Bahçeli'den Erdoğan'a da bir uyarı vardı sanki ve Cumhurbaşkanı da T R T yayınını kabul etti. Devlet Bey'den söz etmişken P K K ile barış süreci de devam ediyor. Antika Keleş koleksiyonu sergiye çıktı. Silah bırakma adı altında. Keşke doğru olsa. Keşke bu mesele kapansa. Ama durum pek kolay değil. İktidar yorumcuları türlü hikaye yazıyor. P K K'nın zora düştüğü için teslim olduğunu, Y P G'nin artık P K K'ya destek verecek gücü kalmadığı için silah bıraktığını söylüyorlar. Ya cahiller, ya yalancı ya da ahmak. Bence üçü birden. P K K silah bırakıyor çünkü A B D böyle talimat verdi. Artık P K K yük. P K K yüzünden Türkiye Y P G'ye terörist diyebiliyordu. P K K olmayınca Y P G de P K K'nın devamı deme ve operasyon yapma imkanımızı da kaybetmiş oluyoruz. Sen bu salakların Y P G de bitecek dediğine bakma. Pentagon'un iki bin yirmi beş bütçesinde Y P G'ye yine ciddi bir yardım yer alıyor. Kimse söylemez bunları ama ben söyleyeyim de bir kenarda dursun. Tabii milleti ahmak yerine koyanların söyleyemediği bir şeyi daha söylüyorum. İktidar DEM Parti ve Öcalan'la görüşüyor ama İstanbul'da Şişli Belediye Başkanı DEM Partililerle hizmet için görüştü diye tutuklanıyor, terörden yargılanıyor, yerine kayyum atanıyor. Keza aynı nedenle Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer tutuklu. Oysa sürecin en akil adamı olarak devlete hizmet edebilecek nitelikte bir akademisyen.
Ülkede garabetin sonu gelmiyor ki. Silivri dün bayağı hareketliydi. Zeydan Başkan'ın da gelmesiyle epey bir heyecan oldu. Kendisine rüşvet teklif edenin önce suratına tükürüp sonra tokat atacak karakterdeki Zeydan Karalar'ın Silivri'ye atılması Karalar'ın onuruna kara çalmaz, anca Silivri'ye onurlu bir adamı daha sokmuş olur. Dün dediğim gibi Silivri hareketliydi. Özgür Özel'le birlikte pek çok C H P'li vekil geldi, çoğu ile görüştük. Özgür Bey sağ olsun benimle de görüştü. Burada söylemeden geçemeyeceğim, Özgür Özel Ecevit'ten bu yana C H P'nin başına gelmiş en iyi genel başkan. Önceki akşam üç ayrı konuşmasını dinledim. Müthiş. Kızıyor ama çirkinleşen bir öfkesi yok. Alay ediyor, empati kuruyor, Yeliz adlı dili bozukla ilgili sözleri falan çok iyi. Şu anda rakipsiz. Çok insani. Duygusuz, makineleşmiş bir lider değil. Ve bu seçmene geçiyor. Dün ziyaretçim de çoktu. Çocukluk arkadaşım, eski çalışma arkadaşlarım, dostlarım. Çok mutlu oldum. Öyle yoğun bir gelen oldu ki yemek yemeyi bile unuttum. Sen de zayıflayıp zayıflamadığımı sormuşsun. Belki bir iki kilo vermişimdir. Detoks kampında gibiyim çünkü. Alkol yok, ağır yemek yok, bol yürüyüş, hafif jimnastik. Zıpkın gibiyim. Hande kızıyor. Ben sana otuz yıldır düzgün yemek yemeyi, biraz spor yapmayı öğretemedim. İçeride bir haftada öğrendin diyor. Gülüyorum. Çıkınca da bu alışkanlıklarımı sürdürürüm inşallah. Cezaevinde sebze yemeği verirlerse yiyorum, yoksa akşamları salata yapıyorum. Barış Pehlivan'ın tavsiyesi üzerine bol maydanoz yiyorum. Akşamları bir demet maydanoz ve bir demet naneyi ince doğrayıp limon ve az zeytinyağı ile salata yapıyorum. Dün sabah kettle üzerine koyduğum karavana da süt ve yulaf pişirdim. Üzerine kuru üzüm koydum, iyi oldu. Bol domates, biber yiyorum. Her gün bir brokoli hapı alıyorum çünkü burada yok. Glutatyon hapı da var ama maydanoz bulamadığım günler için saklıyorum. Magnezyum hapı alıyorum. Daha önce söylediğim gibi yatağımdan memnun değildim. Ortopedik yatak alma hakkım olduğunu öğrenince hemen sipariş verdim. Bir de melamin tabak derdim var. Ama derdim bu olsun diyorum kendime. Geri kalan her şey yolunda. yirmi dört saat sıcak suyum var ama hava o kadar sıcak ki zaten soğuk suyla yıkanıyorum her gün. Dün yorgunluktan öğlen güneşlenemedim. O da rutinimi bozduğu için keyfimi kaçırdı. Ama Özgür Özel ile muhabbet için değerdi güneş banyosunu kaçırmaya. Bugünlük Silivri raporum böyle. Herkese güzel günler, bizi izleyen, destek veren dostlara teşekkürler. Beni merak etmeyin. Silivri'de kimi tutuklu, kimi görevli güzel insanlarla beraberim. Ve unutmayın, bu da geçer. Sorel Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız diye başlayayım.
Aa, Türkiye gibiyim diyeyim.
Ee, bu Türkiye'yi kimin nasıl gördüğüyle alakalı. Ee, ben çok parlak görmüyorum. Dolayısıyla kendimi de eskisi gibi çok mutlu, huzurlu hissetmiyorum. Bu arada şunu söyleyeyim, şu koltukta oturmak beni çok heyecanlandırıyor şu anda. Çünkü bu mesleğe ben Fatih Altaylı'nın yanında başladım. İlk profesyonel iş görüşmemi kendisiyle yaptım. Çok da uzun sürmemişti iş görüşmesi ve gel takıl demişti. Takıl derken dedim yanımda arkadaşım var. Başladım mı başlamadım mı acaba? O günden beri takılıyorum. otuz iki yıl oldu. Onun için bu koltuk şu anda ciddi anlamda hem gurur veriyor hem de heyecanlandırıyor beni.
Sorel Bey, bunun üzerine ben böyle genel sorular sormaya çalışıyorum da.
Tamam.
Bugünlerde neler oluyor sizce? Yani siz hem geçmiş gazetecilik deneyimleriniz hem bugünler böyle geçmişle bugünleri kıyasladığınızda ya da nereye gidiyor bugünler? Nasıl bir okuma yapıyorsunuz?
Yani benim şimdi doksanlı yılları parlak diyemeyeceğim. O dönemde gazeteciydim. Ee, aslında kötü anmamız gereken yıllar. Ama bu yılları ben daha önce hiç görmedim, yaşamadım. Böyle bir rejimin içinde hiç bulunmadım. Yani yurt dışında hibrit rejim olarak kabul edilen bir rejimdi. Ve bu iki seçeneği var hibrit rejimin. Ya bir tarafından otoriter olarak çıkarsınız ya da diğer taraftan hani daha demokrasiye yönelik doğal olarak bizden otoriterleşmeye doğru bir yol açıldı ne yazık ki. Dolayısıyla hani ben böyle bir rejimde ne olur tahmin edemiyorum ama bence bunu en doğru bilecek olan isim, tahmin, bilgiye dayalı söylemiyorum, M H P lideri Devlet Bahçeli'dir. Zira iki bin iki seçimlerine bir buçuk yıl daha zaman varken, Mesut Yılmaz ve Ecevit'le ortakken belki kötü gidiyor olabilirdi ama toparlama şansları varken kendi arkadaşlarının, yani Devlet Bahçeli'nin kendi çalışma arkadaşlarının verdiği ifadeyi söylüyorum. Bir telefon geldi, beş dakikada erken seçim ilan etti dedi. O seçimde Erdoğan'ın gelmesine neden oldu. Dolayısıyla bir süreç varsa, bu süreç o zamandan başladıysa ki iki bin on yedide de anayasayı Cumhurbaşkanı'na uyduralım dedi. Bence nereye doğru gittiğini kendisi daha iyi biliyordur.
Peki şunu da sorayım. Bu tutuklamalar, gözaltılar vesaire. Yani diyorlar ki bütün muhalif, işte efendime söyleyeyim konuşan, eleştiren herkesi susturacaklar diyorlar. Böyle bir ortam oluşuyor diyorlar. Siz buna katılıyor musunuz? Ya da şunu da sorayım.
Bence
Mümkün mü böyle bir şey?
ha, mümkün yani şu andaki duruma bakarsanız mümkün ama hayır, kriter o değil bence. Ha, elbette sosyal medyada o zaman hani vatandaş niye tutuklanıyor gözaltına? Evet, o bir gözdağıdır. Yani yapmayın, başınıza bu gelir ki sokağa çıkın, insanlar çocuklarına, yakınlarına aman sus, aman bir şey söyleme diye tembihliyorlar. Demek ki bir toplumda da karşılığı oldu bunun. Ama tutuklama olayı bence öğrenciler üzerinden bakarsan sokak olaylarına ya da anayasal, yani anayasal sokak olayı derken anayasal hakkını kullanmak isteyenlere gözdağıdır. Biz anayasal hakkınız olsa da siz tutuklarız diyorlar. Ama onun dışında toplum üzerinde etkisi olan muhalifler ya da gazeteciler tutuklanıyor. Yani gerçekten toplum üzerinde Fatih Altaylı öyle. Ettiği bir cümle İktidarın yüzde doksanını elinde tuttuğu medyada toplu olarak hepsi bir araya gelsin, kuracakları cümlenin on katı etki ediyor. Dolayısıyla bu yüzden toplum üzerindeki etkileri fazlaysa ne yazık ki tutuklanıyorlar.
Şimdi bir de diğer taraftan muhalefetin üzerinde de bir baskı var. En azından bizim gördüğümüz. Burada siz muhalefetin performansını nasıl görüyorsunuz? Özellikle Özgür Özel'i de sormak istiyorum.
Valla ben Özgür Özel böyle görmüyordum başta. Şu anda inanılmaz bir lidere dönüştü. <laughs> Aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan hem kendi rakibini hem de partisinin yeni rakibini kendi eliyle bir sonraki kuşaklara bırakmak için hazırlamış oldu. Yani e, gerçekten inanılmaz bir liderlik gösteriyor. Özellikle şimdi lider dediğimiz Türkiye'de işte kollarını sıvasın, bağırsın, masaya vursun, öyle insan seviliyor. Yani Bülent Ecevit gibi bu kadar hani nazik olayım, kibar olayım diyor, çok tutmuyor yani ne yazık ki ne olursa olsun. Özgür Özel iyi bir hatip, çok iyi konuşuyor ama sadece o değil. Lider dediğiniz şey biraz da cesur olmalı. Yani nasıl söyleyeyim, halkın peşinden gitmeyecek, halkı peşinden getirecek. Onun için cesur karar alabilmeli. Leman dergisinde Özgür Özel'in göstermiş olduğu tepki bence onun gerçekten bir lidere dönüştüğünü, içindeki lideri daha doğrusu çıkardığını artık net olarak ortaya koydu ve bence geri dönüşte yok. Erdoğan anlaşmak için öyle iddialar var, görüşmek istiyor, pazarlık, Ankara'da oturmasını istiyor gibi ama ok yaydan çıktı bence o açıdan.
Peki, aklımdaki son bir soru da erken seçim olacağına inanıyor musunuz?
Ya mecbur ya.
Ya da ya inanç sorusu değil tabii ki. Yani erken seçim olabilir mi? Yani.
Ya mecburen erken seçim olacak çünkü aday olması gerekiyor Cumhurbaşkanı'nın ama hani bu çok yakın bir zamanda da olabilir. Yani Özgür Özel iki Kasım diyor. Evet, bir tarih belli etmek, bunu sürekli söylemek siyasette karşılığı olabilir, toplumda karşılığı olabilir. Ee, ama şu şartlarda çok erken yapabileceğini düşünmüyorum e, o seçimi. O da ancak Devlet Bahçeli'nin elinde olan bir şey. Süreçle ilgili Devlet Bahçeli'nin hatta geçtiğimiz günler, zaman vermeyeyim çünkü bugün yayınlanmayacak. Ee, ama e, devletin başındaki bunu yapmak zorunda bu anlama gelen ifadeleri, sonra akabinde Cumhurbaşkanı'nın aa tabii ki diye iyi yönde hiç yapmadığı açıklamaları yapmaları. E, dolayısıyla o sadece Devlet Bahçeli'nin elinde olan bir şey tahmin ediyorum. Ama bence zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın derdi şu anda yeniden aday olayım, seçime gireyim değil, o seçimi kazanayım. Tek sorun o şu anda. Bütün her şeyi o yüzden yaşıyoruz.
Öyleyse çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. İyi ki varsınız.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.